Lütfen ne görürseniz bize anlatır mısınız? Siz az önce mutfaktayken biz bir konu dile getirdik.
Güzel bir yaz günü. İki ağacın arasında bezden salıngacın içinde. Değişen resim beyaz kundakta tahtadan bir salıngaç. O da sallanıyor. İkisi de aynı e, hızda. Hocam ikisinde de huzur hissediyorum. Rahatlama, ılık bir hava, sessizlik, denge. Ama bu saatlerce böyle sürebilir. Sürüyor. Hani bir sonu yok bu sallanmanın. O büyük olan kişinin e, tepesinde büyük bir kuş, bir zümrüt anka olabilir o. Uçuşmaya başladı. Ve aşağıya parlak pullar döküyor. O kişinin kafa, göz kısmına doğru. Sallanması durdu. Rüya alemine girdi o kişi. Gözünü kapattı ve rüya alemine girdi. Bembeyaz bir bulut, bir ışık içinde. Sis, bulut. Diğer tarafta yani rüya alemi boyut değiştirdi. Ve orada her şeyi yapabiliyor. Uçuyor bulutların üzerinde. Bembeyaz bir e, şifa nuru şelalesinden akıyor üzerine. Ayakları yere değmeden e, bulutların üzerinde uçuyor. Mutlu, huzurlu. Tekrardan gözlerini açtı. O iki ağacın arasındaki bezden salıngacta. Ama şifalanmış bir şekilde, huzurlu bir şekilde burada. Yani o rüya aleminden sonra bir şifalanma yaşayıp gözünü açtığında o bedensel sağlık, şifa hala kendisinde, üzerinde. Etrafı kalabalıklaştı. O sessiz, sakin ortamdan gözlerini açtıktan sonra cıvıl cıvıl sesli, çoluk çocuk oynayan, kalabalık, güzel bir ortamda. O kişinin artık etraf, o sesler çok umrunda değil. Çünkü kendisi aydınlandı. Bir kapı açıldı, aydınlandı. Şifasına kavuştu. Artık etrafına dahi başka bir enerjiyle bakıyor.